Sayın seyirciler, Cuma günü Kurban Bayramı'nı hep birlikte idrak edeceğiz. Tabii kurbanlıklar alındı, hazırlıklar tamamlandı. Özellikle Kurban Bayramı'nın ilk gününde acemi kasaplar yüzünden acillerin dolup taştığını önceki bayramlardan hepimiz biliyoruz. Lütfen bu bayram böyle olmasın. Olmaması için de kurban kesiminde nelere dikkat edilmeli? Kesimden sonra da kurban eti nasıl muhafaza edilmeli? Bunu konuşacağız. Türkiye Kasaplar Federasyonu İstanbul Bölge Başkan Vekili Veysel Günal stüdyomuzda bizlerle beraber. Veysel Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasıl bir yoğunluk var önce?
Valla çok meşakkatli. Ee, bir yılın emeği, hem kurbancılık yapıyoruz mesleğimiz, hem de bir babadan, evet babadan oğula üç kuşak olarak mesleğimi icra ediyoruz.
Hı hı. Hem de kasaplık. Peki. Kasap önlüğünüzü de giydiniz, geldiniz.
Evet.
Şimdi tabii her sene biliyorsunuz Kurban Bayramı'nın o birinci günü akşam haber bültenlerinde maalesef ilk haberimiz ya acemi kasaplar ya da kaçan kurbanlıklar biliyorsunuz.
Evet.
Biz şimdi e, hani bu acemi kasapların ortaya çıkmaması için önce ne söylersiniz? Buradan bir başlayalım.
Şimdi Cüneyt Bey, ilk önce Cenab-ı Allah cümle ümmeti Muhammed'in kurbanını hayırlara vesile etsin.
Amin, amin.
Ee, tabii biz şunları yıllarca defalarca kurban geldiği zaman bu acemi kasaplar dediğimiz eline bir bıçak alan kasap diye hayvan çadırlarına gidiyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tabii herkes bir rızkını arar ama burada bir can alıyorsun.
Tabii.
Şimdi can almak kolay değil. İşin ehline, işin ustasına vermesi lazım. Nedir burada? Deneyimli, sertifikalı, bunları usta kasap olanlar çoğu acemi.
Hı hı.
Mesela bir karkas dediğimiz hayvanı dört parça yapıyor. Bunlar sekiz T L ile on T L arasında keserler ama önüne gelen beş liraya keseyim diyor. Ama tabii tabii beş bin liraya keseyim mi?
beş bin lira yani. Heh.
Bu hayvanı yazık günah çok acılar çektiriyorlar.
Hmm. Hayvana da eziyet.
Tabii e, yerler e, hijyenik yerde kesilmiyorlar Cüneyt Bey.
Hmm. Hı hı.
E, bugün salmonella denen hastalık bugün buradan kapıyor.
Ha, salmonella'yı diyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Salmonella'yı.
Evet evet. Nedir bu örneği?
Hı hı.
E, paslı bıçaklar, paslı satırlar, baltalar, acemiler kimi elini kesiyor, kimi parmağını, hastaneler dolup taşıyor.
Evet. Hmm.
Bir de
Peki şimdi yani bir kurbanın acı çekmemesi için iyi bir kasap ne yapar? Tek bir hamlede mi?
işin profesörü, işin ehli.
Hmm.
Bu işin ehli bildiği herhangi bir mahalle kasabı, sertifikalı, herhangi belediyelerde, sayın halk eğitimlerinde kurs vermiş, belediyelerin gösterdikleri herhangi bir oto yıkama, kesimhaneler, burada işin ehli bir kasapları bulması lazım.
Hı hı. Hmm.
Bunları buldukları zaman bunları daha hijyenik bir şekilde,
Hayvanın da ürkütülmemesi lazım değil mi?
tabii
Hayvanı yere yatırırken aynı şekilde.
evet biliyorsunuz Cüneyt Bey, eskiden atalarımız hayvan kurban keserken bir çukur açarlardı, gözünü bağlarlardı.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunları kıbleye yatırırlardı.
Dualar okunurdu.
Dualar okunurlardı.
Salavatlar getirilirdi.
E, tabi salavatlar getirirlerdi, tencereleri koyarlardı, kurban geldiğini hayvanı severlerdi.
Hı hı.
Ama şimdi maalesef o değil. Şimdi diyor ki ya benim bir an önce...
Hemen bir anda bir hemen hızlıca bitirelim.
Tabii.
Değil mi?
Evet, bir de e,
Biz hatta küçükken çok iyi hatırlıyorum. on gün öncesinden, iki hafta öncesinden kurbanı alırdık. Ona bakardık. Hani otu, suyu, tuzu hep böyle.
evet ama e, kına yakardı.
Evet, kına yakılırdı. Tabii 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 süslenirdi dediğiniz gibi.
Süslenirdi. E, söylemesi bayram sabaha gelecek diye oruçlarımızı onlarla açardık.
Tabii. Kınalı kuzu nereden geliyor? İşte oradan da geliyor biliyorsunuz kınalı kuzu.
E, tabii İbrahim Aleyhisselam'ın kurban edildiği zaman o zaman çocuğunu buradan geliyor.
Tabii. Hı hı.
Ama e, kurban dediğimiz zaman vacip olan kurbandır.
Doğru. Hı hı.
Bunu yerine getirmek nedir bu? Halı vakti olan, durumu iyi olan buna kurbana vaciptir.
Hı hı. Evet.
Ama durumu e, şey değildir, onu kesemeyebilir de.
Genelde bu acemi kasaplar neyi yanlış yapıyorlar? Şimdi Veysel Bey, e, sayın seyirciler, e, yani olması gereken, yani bu dört, önünüzdeki dört e, aletle kurbanı kesebiliyorsunuz, parçaları ayırabiliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Şimdi e, ben örnek sadece geri kalan et kısmını getirmedik. Sizler de yayını yaptık.
Elbette yani bu burada da hani onu olmaz.
Olmaz dedik. E, şimdi <clears throat> bakın e, Cüneyt Bey. İlk önce hayvanı keserken eğer kameramız görebiliyorsa şu dediğimiz e, genellikle iki numara deriz.
Böyle bir bıçak mı? Hı.
Ama ben genellikle bir numara, bunun en kısasından.
Hı hı.
Hayvanı keserken şark damarı derler.
Hı hı.
Bunun noktası e, Bismillah şu kırtlağın ilik damarı derler.
Hı hı.
Onu tek atışla şöyle elinin altından alır. Bismillah Allahu Ekber der, vekaletini alır.
Hı hı. Hı hı.
Aldıktan sonra tek bir çekimle çeker bunu.
Anladım.
Ama kalkıp da böyle sürterse bu hayvanı mındar eder.
Yani şu şekilde, evet. Hmm.
Orada bir can alıyorsun, günahtır.
Doğru.
İzrab ediyorsun. E şimdi bir insanı canlı canlı yatırsan nasıl olur?
Doğru.
İkinci,
Dolayısıyla bunu bilmeyenler olduğu için ondan sonra ne diyoruz?
evet.
Kolunu kesti, bacağını kesti.
Evet.
Değil mi?
Bir de yatırma şekli çok önemlidir.
Evet.
Hayvanı yatırma şekli dediğim zaman kimisi ayakta kesiyor. Kıbleye dönük değil.
Evet, evet.
Günah. Şimdi kıble ne tarafta?
Değil mi?
E, vekaletini alacaksın.
Evet.
Bunu yatırma şekli çok basittir. Hayvanın ön ayağına üç tane ayağını çapraz şekilde iplerle, normal şekilde kalın bir ip yani dediğimiz ip diyoruz ama biz ona kalın bir e, ip diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Hı hı. Onlarla güzel şekilde doluyoruz. Doladıktan sonra onu hayvanın göbeğin üstünden belin üstüne atıyoruz ve parmağımızı burnuna geçiriyoruz. Ve tek atışta aşağı indiriyoruz.
Ay, hı hı.
Onu güzel bir şekilde bağlıyoruz ama sıkı şekilde.
Hmm.
Sonra tekbirlerle, salavatlarla güzelce vekaletini alıyor. Usta bir kasabın elinde tek bir atışla çekiyor.
Evet, kesinlikle. Şimdi orada şey e, baktığımızda evet o bıçağı gösterdiniz. Diğer tarafta.
Ben balta getirmedim.
Aha.
Testere, biz normalde bizim otomatik testerelerimiz var.
Şu çok önemli ama yani kesinlikle paslı olmayacak bunlar.
Evet. Bunu da gösterelim.
Değil mi? Çelik olacak.
Aynen öyle.
Çelik olacak. Hayvana işte o salmonellanın bulaşmaması ya da e, kesimden sonraki o sürecin daha sağlıklı yürümesi için.
Evet. Evet. Bak şimdi e, özür dilerim Cüneyt Bey. Bu dediğimiz çelik. Re, isim reklam gözükmesin.
Hı hı. Evet, çelik.
Evet. Şimdi e, ben bilerek getirdim ki vatandaşlarımız görsün. Bu da paslı.
Paslı.
Tabii.
Bu olmaz.
Bu olmaz. Bu hastalığı önde gelendir.
Hmm.
Yazık günah insanlarımıza. Bakın şimdi bunda bildiğiniz herhangi bir tatanoz iğnesi vursanız bir fayda etmez. Bu pas insanın kan hücrelerine geçer.
Değil mi?
Ama şu çelikten herhangi bir parmağınıza bile Allah korusun bir şey gelse buna herhangi bir tatanoz iğnesi bile e, bir sakıncası olmaz.
Hı hı. Hmm. Ta, yani kesinlikle o bıçak, e, kullandığımız tüm aletler paslı olmayacak.
Evet. Evet.
Peki şimdi e, kurban kesildikten sonra en çok dikkat etmediğimiz şeylerden birisi de pek çok kişinin işte e, muhafaza etme ya da dağıtırken yaşadığı sıkıntılar. Mesela poşete mi konmalı? E, nasıl bir kabın içerisine konmalı? Üstü kapatılmalı mı? Açık mı bırakılmalı? Ne yapılmalı Veysel Bey bu konuda?
Evet. E, çok güzel bir soruya değindiniz.
Hı hı.
İlk önce e, bir cümleyi ben unuttum. Onu tamamlayayım.
Tabii.
E, hayvan keserken e, acemi kasaplar dediğimiz ülkemizde milyonlarca T L hayvan derilerini e, telef ediliyor. Cüneyt Bey, milyonlarca kesiyorlar, parçalanıyor.
Hmm, değil mi?
Bu ülkemize bir zarardır.
Hmm.
Acemi kasapların hayvan derileri. Bakın bu derilerle ülkemize bir katkı sağlanıyor.
Evet doğru. Katma değeri var.
Bunu e, lütfen kasap arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza itinayla daha dikkatli keserse ülkemize de bir katkı sağlanır.
Hı hı. Hı hı.
Ee, evet, güzel bir soruya değindiniz.
Şimdi bu etler nasıl muhafaza edilecek? Nelere konulacak? Kaç saat bekletilmeli mesela kurban eti parçalandıktan sonra?
Evet Cüneyt Bey, e, bunu defalarca televizyonlarda sağ olsun bize de halkımızı aydınlattığınız için size teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi hayvanı kestiğimiz zaman Cüneyt Bey, havalar çok sıcak malum.
Evet.
Şimdi kurban kestiğimiz zaman e, kestik hayvanı karkas halinde sekiz, on, on beş parça neyse hisseler yapıldı.
Evet. Hı hı.
Ama vatandaşımız bir yanda yanlış yapıyor. Nedir?
Bu eti dinlendirmeden aman apar topar poşetlere konuyor. Lütfen vatandaşlarımıza etleri sıcak sıcak lütfen poşetlere koyup getirmesinler.
Ha.
Neden? Herhangi bir sofra bezine üstünü bir sersinler.
Hı hı.
Herhangi bir bakteri oluşmadan etin çünkü hücreleri ölmesi lazım.
Hı hı. Doğru.
Bütün bakterileri maksimum iki saat, üç saat dinlendirmesi lazım.
Kaç saat, birkaç saat böyle bek hı hı. Dinlendirmek gerekiyor.
Tabii bunu dinlendikten sonra iki saat, üç saat bunu herhangi bir kovalara, plastik kovalarla eve getirilip mutfak tezgahına düzülür.
Hı hı. Ya bu siyah poşetlerin içerisinde hep konuluyor.
Cüneyt Bey, bunlar kanseroloji yapar.
Doğru değil, değil mi? Oo.
Kimyasaldır bu.
Herkes onu yapıyor ama.
Çok kötü kokuyor. Bu nedir? Çabukça e, şimdi taşıma bir aleti olmadığı için bunların içine koyuyorlar.
Hı hı. Siyah poşetler.
Tabii bu çok kötü kokuyor Cüneyt Bey.
Hı.
Yani aşırı bir kokusu var. Plastik çünkü bu.
Peki bunu da öğrenmiş olduk. Peki etini eve götürdükten sonra bir de eti yıkayanlar var.
Biz eti yıkamaya karşıyız Cüneyt Bey. Neden?
Hı hı.
Dışarıda vatandaşımız hayvanı kesti. Diyor ki ya yere düştü, bulandı, herhangi insan eli değdi.
Hı hı.
Biz diyoruz ki taze ete su vurulmaz. Bu bir.
Evet.
İkincisi eti yıkıyor. Eti yıkadığı zaman Cüneyt Bey kasaba geliyor.
Evet.
Şimdi kasaba geldiği zaman bu etin kan suyu kıyma çekiliyor.
Hı hı.
Bu yemeğin içi kan suyu kokar. Kan kokar.
Hmm.
Ee, bunu kesinlikle et yıkanmamalı. Hı hı. İkinci konuya gelirken Cüneyt Bey, eve geldi etlerimiz. Güzelce taksim edilecek şekilde annelerimiz, ablalarımız bunu güzelce sofra bezini dinlendirdikten sonra bunu kasaba gidilmeli.
Evet. Evet.
Burada ne yapılır? Çünkü hisse yapıldığı için büftek, antrikotu, kıyması, kuşbaşı genellikle evlerimizde köfte çok tüketilir çocuklarda.
Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı.
Şimdi buraya kasaba geleceği zaman herhangi kıymalı kuşbaşı bizlere getirilir. Bizler de sıraya koyarız. Deriz ki ya bir yarım saat sonra, bir saat sonra burada köftesini, büfteğini, pirzolasını, kuşbaşısını hazırlarız.
Hı hı. Her şeyini şey yapıp ona göre. Hı hı.
Hazırladıktan sonra, ama burada en önemli nokta Cüneyt Bey, şimdi etleri muhafaza etmek için apar topar buzluğa hepsini atıyorlar.
Nedir? Evet.
Tekrar çıkarıyorlar. Bunu tekrar çıkardığı zaman bu kanseroloji yapar.
Hmm.
Bunu bir yemeklik yemeklik şeklinde yarımşar kilo kasap bunu yaptıktan sonra buzluğa atıp tekrar koymalı.
Hmm. Şöyle bir, bir buçuk dakikam kalmış Veysel Bey. Şimdi büyük büyük parça etleri hani ilk kestikten sonra dolabına koyup, buzluğa demiyorum, buzdolabına koyup biraz dinlensin diye bekletip ertesi gün ya da ikinci gün e, kasaba götürüp o şekilde de parçalatabilir miyim? Yani buzdolabında bir gün iki gün kalıp dinlenmesi etin e, normal bir şey mi?
Evet.
Yoksa aynı gün beş altı saat dinlendikten sonra kasaba götürüp parçalanıp köfteli, kıymalık, işte diğer parça haşlamalık bu şekilde mi yapılması lazım?
Evet.
Ondan sonra mı buzluğa konması lazım? Çok kısa.
Cüneyt Bey, bu teşekkür ederim.
Hı hı.
Bir şeyi atladık, onu da hatırlıma geldi. Şimdi taze eti merak ederiz, biz pişiririz. Deriz ki ya taze ettir kurban etini E, yiyelim. Esas taze etin bakterisi üç saat öldükten sonra pişirilmeli.
Hı hı.
Artı esas gerçek eti dört beş saatten sonra muhafaza edip dolabın üst gözüne.
Hı hı.
Ama gerçekten etin damak tadını alayım dersen bir gün sonra yenmeli.
Evet. Bir gün sonra. Tamam.
Evet.
Veysel Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdiden bayramınızı da kutluyorum.
Sizin de hayırlı bayramlar dilerim.
Allah kolaylıklar versin. Sizin gibi kasaplara, usta işini bilen kasaplara çok iş düşecek.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.